Siyonistler katliamlarına henüz İsrail Devleti kurulmadan önce başladı. Tarihler dokuz Nisan bin dokuz yüz kırk sekizi gösterdiğinde o dönem birçok kanlı eyleme imza atan Yahudi terör örgütleri Stern ve Irgun, Kudüs'ün beş kilometre batısında yer alan Deyr Yasin köyüne baskın düzenledi. dokuz Nisan'ı on Nisan'a bağlayan gece Deyr Yasin halkı hoparlörlerden gelen köyü terk edin anonslarıyla uyandı. Ancak bunun için bir mühlet tanınmadan evleri ateşe verildi. Evlerden kaçmak isteyenler kurşuna dizildi ve cesetleri kuyulara atıldı. Siyonist militanlar tarafından bir gecede iki yüz elli dört Filistinli sivil katledildi. Katliamdan kurtulmayı başarabilen az sayıdaki tanığın daha sonra anlattıkları o gece yaşanan dehşeti gözler önüne serdi.
بارك الحيط من مش من الشارع الرئيسي، من البساتين. الفرن له شباك على جهة، ولا اليهود في في الفرن والنسوان قاعدات على الأرض وكل واحدة قاعدة وحاطة إيديها على رأسها هيك، وبقولوا للفران ارمي ابنك بالفرن. خليلي من دار التميمي، هاي كاتب قصته في هون، ارمي ابنك بالفرن، اسمه حامد الله يرحمه. قال لهم أنا ما برمي ابني. قال له شوية بدنا ناكل شوية. هم ضربوا الحاج حامد على راسه ومسكوا الولد رموه بالفرن. أنا شفت هالمنظر شفت هالمنظر ما تمش فيا حيل من مرة يعني. بعدين مسكوا الأب حطوه وراه، قالوا له الحق ابنك.
بير الجوزة هذا في الشارع كان، واللي اتقتلوا كلهم في الشوارع كلهم دبوهم دبوهم فيه.
Dönemin demografik ve siyasi yapısını etkileyen katliam, Filistin halkının bilincinde şok etkisi yarattı. Katliam haberleri Filistinliler arasında panik havası oluşturdu ve binlercesi yaşadıkları yerleri arkalarında bırakmak zorunda kaldı. Katliam, Filistinlilerin komşu Arap ülkelerine göçünde de önemli bir faktör oldu. Ayrıca bin dokuz yüz kırk sekizde Arap-İsrail Savaşı'nın fitilini ateşleyen en önemli nedenler arasında yer aldı. Bu katliamın baş aktörleri ödülsüz bırakılmadı. Katliamı gerçekleştiren Irgun militan grubunun lideri Menahem Begin, bin dokuz yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz seksen üç yıllarında İsrail Başbakanı oldu. Eğer Deyr Yasin zaferi olmasaydı İsrail devleti de olmazdı diyerek saldırının meşruluğunu savundu. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda İsrail-Mısır Barış Anlaşması'na katkılarından dolayı da Nobel Barış Ödülü aldı.
İsrail yönetimi bin dokuz yüz kırk sekizde yerle bir ettiği köyü bin dokuz yüz seksende Givat Shaul adıyla yeniden inşa etti ve Deyr Yasin'deki köyün cadde ve sokaklarına katliamı gerçekleştiren teröristlerin adını verdi.